Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için heyecanla beklenen dizi Aile dizisinin ilk bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, başrollerini Kıvanç Tatlıtuğ'un ve Serenay Sarıkaya'nın paylaştığı dizinin ilk bölüm görüntüleri yayınlandı. Yakında yayın hayatına başlayacak. Herkes heyecanla bekliyor. Tabii bu ikilinin uyumu da merak ediliyor. Bakalım dizi izleyici tarafından sevilecek mi? Tabii biraz sonra sizler için dizinin ilk bölüm konusunu da paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.